Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki şiş orta kalınlıkta 3,5 numara şişle ördüğüm güzel şık bir örgü modeliyle geldim. Bunun için ilmek sayımız 16 ve katlarından oluşmakta. 16, 16, 16 çoğaltabiliyorsunuz. Artı 5 ilmek ilave ediyoruz. Modelimizin kurulumuna geçmeden önce iki sıra haroşa örüyoruz ve kurulumuna geçiyoruz. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Baştaki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. 2 ters örüyoruz. Bir artırma yapıyoruz. 7 tane düz örüyoruz. 3 4 5 6 7. 3 tane ilmeğimizi düz olarak eksiltiyoruz. Bir ilmek ters örüyoruz. 2 ilmek düz örüyoruz. Bir artırma. Buraya kadar modelimizin bir tanesini ördük. Şimdi modelimizin arasında 3 ilmek ters var. Onu örüyoruz. Bir artırma yapıyoruz. Yeni modelimiz. 7 tane düz örüyoruz. 2 3 4 5 6 7. 3 tane ilmeğimizi düz olarak eksiltiyoruz. Bir tane ters örüyoruz. 2 ilmek düz örüyoruz. Bir artırma yapıyoruz ve 2 ilmek ters örüp kenar ilmeğimizi de örüyoruz. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Baştaki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. 2 ters örüyoruz. Aslında bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz ama bir tane ilmeğimiz var. Sadece onu düz örüyoruz. Arasını sayalım isterseniz karıştırmamak için. Düzden sonra 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 tane ters ördükten sonra bir tane düz örüyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Baştaki ilmeği örmeden alıyoruz.
2 ters örüyoruz. Artırıyoruz. 2 3 4 5 6 ilmek düz örüyoruz. 3 tane ilmeğimizi eksiltiyoruz. Bir tane ters örüyoruz. 3 tane düz örüyoruz. Bir artırma yapıyoruz. Ara modelimiz 3 tane ters örüyoruz. Arkadaşlar yani buradaki düzlerimiz azalacak. Buradakiler çoğalacak. Buradan eksiltiyoruz. Buradan artırıyoruz. 1 2 3 4 5 6. Şimdi 3 tanesini eksiltiyoruz. Ters örüyoruz. 3 tane düz örüyoruz. Bir artırma yapıyoruz. 2 ters örüp sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi arka yüzündeyiz. İlmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Yalnız bir tane ilmeğimiz var. Onu düz örüyoruz. Örnek belirginleştikçe belli olacak zaten o. 15 tersten sonra bir tane düz örüyoruz. 2 ters örüyoruz. Bir artırma yapıyoruz. 2 3 4 5 tane düz örüyoruz. 3 tane eksiltiyoruz. Bir ters örüyoruz. 2 3 4 tane düz örüyoruz. Bir artırma yapıyoruz. 3 tane ters örüyoruz. Artırıyoruz. 1 2 3 4 5. 5 tane düz örüp 3 tanesini eksiltiyoruz.
Tekrar arka yüzündeyiz. Yine bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Sadece bir tane düzümüz var. Zaten o da belirginleşmeye başladı. Arka yüzünü örüp gelelim. Tekrar ön yüzündeyiz modelimizin. Baştaki ilmeği örmeden alıyoruz. 2 ters örüyoruz. Artırma yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane düz örüyoruz ve 3 ilmeğimizi birden topluyoruz. Bir tane ters örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz örüyoruz. Artırmamızı yapıyoruz. Ara modelimiz 3 ters örüyoruz. Artırıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane düz örüyoruz. 3 ilmeğimizi topluyoruz. Bir ters örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz örüyoruz. Artırıyoruz. 2 ters örüyoruz. Bu sıramız da bitti. Şimdi arka yüzünden tersleri ters, düzleri düz olarak örüp gelelim. Şimdi modelimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ön sıradayız. 2 ilmek ters örüyoruz. Bir artırma yapıyoruz. 3 ilmek düz örüyoruz ve üçünü birden topluyoruz. Düz olarak bir ters örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz örüyoruz. Artırmamızı yapıyoruz. 3 ilmek ters. 1, 2, 3 ilmek düz örüyoruz. 3 tanesini topluyoruz. Bir ters örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz örüyoruz. Artırmamızı yapıyoruz. Şimdi arka sırasından ters ters, düz düz olarak örüp gelelim. Şimdi modelimizin son sırasındayız.
2 ilmek düz örüyoruz. 3 tanesini bir topluyoruz düz olarak. Bir ters. 1 2 3 4 5 6 7 düz örüyoruz. Başladığımız noktaya geri döndük. Bu tarafta 7 düz vardı. Burada 2 düz vardı. Şimdi burada 2 düz kaldı. Burada 7 düz oldu. Modelimizin son sırası yani. Şimdi arka yüzünden tersleri ters, düzü düz olarak örüp gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu modelimiz bitti. Yeni modelimizin kurulumuna geçeceğiz. Aynı başlangıçta olduğu gibi, ilk sırada olduğu gibi modelimizi kuruyoruz. Ben şimdi yeni modelin kurulumunu göstereceğim. Takılırsanız baştan videoyu izleyerek devam edebilirsiniz. Baştaki ilmeği örmeden alıyoruz. 2 ilmek ters örüyoruz. Bir artırma yapıyoruz. 7 tane düz örüyoruz. 1 2 3 4 5 6 7. Şimdi 3 tane ilmeğimizi topluyoruz düz olarak. Bir tane ters örüyoruz. 2 ilmek düz örüyoruz. Artırmamızı yapıyoruz ve 3 ilmek ters örüyoruz. Bir artırma yapıyoruz. 7 ilmek düz örüyoruz. 2 3 4 5 6 7. 3 ilmeğimizi eksiltiyoruz. Bir tane ters örüyoruz. 2 ilmek düz örüyoruz. Bir artırma yapıyoruz. 2 ilmek ters örüp bu sıramızı tamamladık. Şimdi arkadaşlar aynı bu şekil baştan ördüğümüz gibi bu yeni modelde de bu sırayı takip ediyorsunuz. Eğer anlamadığınız bir yer olursa videomu yeniden izleyerek örebilirsiniz. Oldukça şık bir model. Önce örmüş olduğum modelimi gösteriyorum.
Gayet şık. Dilim dilim, lastik istemeyen güzel şık bir model. Çeyiz yeleklerinde, anne yeleklerinde kullanabilirsiniz. Hırka model olarak da örebilirsiniz. Arkadaşlar örebilirsiniz. Kanalıma ücretsiz abone olup beğeni yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Yeni videolarda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.